Canlarım benim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hayırlı pazarlarınız olsun. Canlarım benim, iyi haftalarımız olsun. Takipçilerim, canlarım, güzellerim. Nebahat ablam böyle kendime dört tane yemeni aldım. Dedim sizlere göstereyim, sizlere paylaşayım. Nebahat ablam böyle kendime dört tane yemeni aldım. Hani dün pazara gittiydim zaten. Size dediydim. Ablan kendine yemeğini alacak. Hani değişik değişik örtü, örtürelim. Bir de yaz geldi ya, iyi olur. Her zaman e, o yemenlerim de yeni de ben yıkarım, kaldırırım. Nebahat ablam şey ederim, örterim yani, öyle şey etmem. Kolay kolay da zaten eskimez, tertemiz kullanırsan. O canlarım benim. Kendime e, gittim bunları aldım. Dün işte. E, bunları da aldıydım. Dedim size bugün e, pazar ya, size paylaşayım. Kendime karpuz e, kestim. Bir de yine kayfa yaptım. Şunları kaldırayım. Şu terlikleri. Böyle işte canlarım. Dedim bacılarıma bir göstereyim. Şu da Nebahat ablam böyle yaptım. Karpuz, kiraz kestim. Ee, yiyeceğiz. Kendime bir tabak yaptım. Beyime de bir tabak yaptım. O dedi biraz şey, lavaboya gitti o çıksın. Onu tabağını da oraya şey ederim. Ah canlarım benim. Dedim böyle bacılarıma paylaşayım. Ben şu kayfamı taktım. Bu ben bu tahtamı vallahi Nebahat ablanız tahtayı şey yapıyor. Hı. Size görünür. Canlarım dedim. Görsün. Şu karpuzu ablam kesti. İki tabağa şey yaptım zaten. Şimdi de kayfayı doldurayım kendime. Bizim adam demin içtiydi. O kahve içmeyecek. Biraz sonra Nebahat ablam çay koyacak.
Şunu götüreyim salona koyayım. Ona salona koydum mu orada yesin yazık. Şunu da sonra ablam şeye koyarım. Siz ne yaptınız canlarım, canlarım, bacı kardeşlerim? Bir dışarıya çıktım geldim şöyle. Dedim dolaşayım. Bugün dedim biraz hamur yoğuracaktım da. Şu karpuzu da şöyle kendime koyayım. Şu kiraz da kendime şey yaptım. Şu da benim kayfam. Dur bizim adama bir de şey koyayım. Soğuk su koyayım, doldurayım, bırakıp geleyim. Ben mutfağı çok seviyorum canlarım benim.
Bizim adam sabah yürüyüşe gider, gelir, ekmeğini, kahvaltısını eder. Demin bir kahve içtiydik. Dedi içmem, ben bir daha kendime, ben kahveyi çok seviyorum. Akşama doğru da Allah, bugün Allah ne verdiyse biraz şey çıkarayım da, göz tavuğu vardı, onu çıkarayım. Onu domatesine biberle yapayım. Yanına bir de karpuz şey dersen bugün cumartesidir. Ekmeksiz yesinler. Pişireyim yine şeydim, yerlerse ablam hazırlar, yemeseler yine hazır dursun. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Yarın da Nebahat ablan ki bu videoyu size atarım ha. Bugün dedim biraz çay karıştırayım, kahvemi içeyim. Bacılarım, kardeşlerim, evime, kanalıma hoş geldiniz. Nebahat ablanın evine, Nebahat ablanızın hayatına, sayın sevgili takipçilerim, canlarım. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Sizin sabah, sizinki de sabah kahvaltınız şeker bal olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. İşe gidenler hayırlısıyla işini görsünler, Allah'a emanet olsunlar, gelsinler, otursunlar evlerinde, barklarında. Kimsenin ayağını taşa değdirmesin, kimseye kimseye muhtaç ettirmesin. Cenab-ı Allah, Rabbim Allah hepimizin korusun. Ben de sabah torunlarımla görüntülü konuştum. Seherde kayfa yapmış, bir şeyler yapmışlar. Bana şeyde attılar, gördüm. Konuştuk. Ee, kulaklarını açmışlar, kulakları şeydi, küpeyi. Ee, bir açtıydık o zaman, kapandıydı. Bizim şey babası yine götürmüş, kulaklarını açmış, küpe takmışlar, bana onu şey diyorlar, söylüyorlar. Onlarla ben konuştuğum zaman çok mutlu oluyor. Canlarım benim. Zaten benim kimim var? Üç tane torunum var. Çocuklarım ne, evim ne, barkım ne.
E işte öyle kurban olayım. Sabah kalktım, kahvaltı ettik. Ben görüşte geldi, yürüyüşte geldi, kahvaltı ettik. Nebahat ablam bulaşığı yıkadıydı. Bir çarşıya çıktım geldim, dolaştım geldim. Şimdi yine çıktım geldim, karpuz doğradım, biraz kiraz koydum. Kendime de kayfa yaptım. Bizim adam kayfa demin içti dedi, bir daha içmem. Öyle işte canlarım benim, Nebahat ablanın hayatı bu. İkindi namazımda kılarım. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Şey yaparım. Çayımı dedim biraz karıştırayım. Ee, bir paket, iki paket Türk çayı var. Bir kilo da yarım kilo, bir kilo tam olarak da bilmiyorum da. Onları ablam karıştırıyor Nebahat bacınız. O bayağı gidiyor. Her zaman her zaman şey etmez. Hani çay zaten gün güne zam geliyor. Biz de çay çok içtiğimiz için ben alıyorum karıştırıyorum bayağı gidiyor. Ah, biterse bir daha alırız. Marketler her yer şey market. Paran olduktan sonra her yerde alabiliyorsun. Sıkıntı olmaz. Kurban oldum. Hep boğaz gibi olsun. Adamın canı içinde olsun. Kaza belada uzak olsun. O canlarım benim. Ben size böyle bir kısa video yapacağım. Kafanızı şiştirmeyin Nebahat ablanız, bacınız. Evime hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Buyurun gelin. Her zaman Nebahat ablanın kapısı size açık. Canlarım benim. Birbirimizi inşallah tanırsak ileride birbirimize konuşuruz. Birbirimize iyicene samimi oluruz. Allah büyüktür. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Ee, büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim. Canlarım benim. Bizlere afiyet olsun canlarım benim. Bacı kardeşlerim.